Görüldüğü gibi yayla evleri.
Burası Sıyırıngaç.
Sıyrıngaç yaylası. Birazdan balık tutacağımız yere varacağız. Ama bu soğuk havada balıkları bulmak bayağı bir mesele olacak. Toplandığı yerleri tespit edersek tutabiliriz diye düşünüyoruz. Ama kısmet tabii ki bu gibi şeyler. Arkadaşlar bu zor şartlarda güneşli bir günü değerlendirmek adına geldik bakalım. Bakın burada bir buzlanma var. Allah, arabayı bıraktık. Yaya yürüyoruz. Ama gölün buz tuttuğu söyleniyor. Buz tuttuysa boş yere gitmiş olacağız. Biraz 15 dakikalık yolumuz var. Şurada süper bir manzara ortaya çıkmış. Evet. Evet arkadaşlar. Amaç böyle temiz bir suda, güzel bir havada, değişik bir ortamda balık tutmak ama nasip diyeceğiz. Yani hiç tutamasak da bu manzarayı görmeye değerdi. Ben buraları yavaş yavaş gel.
Küçük bir gölümüz vardı, o da buz tutmuş.
Evet, göller buz tutmuş.
Hava iyi soğuk demek ki.
Hava çok güzel ama eski Moğolların tuttuğu gibi balık tutmak zorundayız. Yani şurada çok güzel balıklar tutuyorduk. Ama şimdi buz tutunca bir şey yok. Şurada gölün buz tutmadığı yer var. Oraya gitmemiz gerekiyor.
Evet, akarsuyun aktığı yere bakacağız bir.
Oradan oraya tutalım bakayım. Oraya gidelim.
Tamam.
Tamam. Evet, gölün buz tutmamış mevkii. Bazı yerde balık oynuyor gibi görünse de çok yuka kalmış su çekildiği için. Şu yukarı doğru gitmemiz lazım.
Balık var sürüyle bak, görüyor musun?
Nerede? He, şu otun yanında değil mi? Ortada he bir sürü görünüyor şurada. Evet, küçük küçük balık sürüleri var. Sana gezintiye çıkmışlar ama. Bak şu yukarıda da bak dalgalar görüyor.
Balık var da işte bizi görünce kaçar.
Kaçar. Böyle tutması çok zor. Şişede olsaydı. Bak hele yukarıda suyun derin yeri yok mu? Taşın olduğu yer bak. Bak burada var.
Var da orada balık gezmez bu saatte.
Niye gezmesin ki? Göl şey yapmamış ha, buzu çözülmemiş. Ha hop hop. Lan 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 lan. <laughs> Sen ayağın buz buz. Baksana lan balık işte önde, önünü kes. Kes kes kes. Kesiver. Tamam hadi atıver oraya bir şey. At oraya bir şey.
Evet balık. Arkadaşlar balığın sürüsü gidiyor. Solucanlarımızı takalım.
Kaç tane solucan buldun bre?
Yok şimdi önemli olan balık tutarsak öyle fazla tutmaya gerek yok. Tutulup tutulmadığını anlayabilmek bu güzel havada.
Kontrol edeceğim de.
He?
Kontrol ediyor de.
He, kontrol ediyoruz yani. Balık yalnız yukarı çıkıyorlarmış balıklar, gördüm. Solucanı tak bakalım tutabilecek miyiz? O önemli olan o. Benim de denemem lazım arkadaşlar. Oltama takayım. Yukarı gitti balıklar. Arkadaşlar çok güzel balıklar var ama solucana vurmuyorlar. Vurdu mu? Oraya kaydı mı bilmiyorum. Bakacağım şimdi, deneyeceğim balık var mı? Yok. Bir daha atıyorum. Arkadaşlar ilk balığımı tuttum. Bak bak. Lan buraya gel buraya. Şeyi de al gel. Solucanları da al gel. Yosunun içinde burada. Hadi 2-3 tane daha tutak, 2-3 tane. Sen duyuyor musun beni? Gelsene sen gel. Nerede şey solucan? Evet. Şöyle bak kardeşim, çekim yapamıyorum şimdi. Şey yap. Solucanı da kardeş. İki tane. Nasıl takıyor?
Normal takıyorum işte abi.
Ya normalde bakıyorum bu sazanda var ya, ucu görünse bile fark etmiyor.
Ne o? Ne vuruyor mu? Tuttun mu yoksa?
Tuttum gibi.
Ne çek sen?
Ha.
Lan kaçar kaçar kaçar.
Kaçmaz lan, neyle kaçacak?
He, kaçmaz mı?
Oo bak.
Lan sünüyor lan bunlar.
He?
Allah Allah, sünüyor sünüyor. İki tane daha tutacaksın.
Benim olta böyle işte.
Seninki o olta küçük olta. Olta küçük olursa şey yapamazsın.
Ha.
Lan hep hemen hemen aynı boya benziyor ha. Arkadaşlar balık fazla tutamasak da bu manzara insana yetiyor. Süper bir görünüm. Geçmişte çok balık tuttuk biz buralarda ama şimdi hava soğuk olunca barajın derinliklerine kaçmış balıklar. Şimdi Alparslan balıkları bırakıyorum. Son bir balık kaldı. Yani eti fazla aldın sen. Bu var ya, ilk önceki tuttuğum buna rağmen ölmemiş bu. Öbürküleri bıraktım. Bak bak. Lan ne güzel geliyor berrak suyun içinde ya. Keşke bunu da önce bıraksaydım. Yavaş canlanıyor. Ha, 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 evet, evet, evet. Heh. Zor. Ne olur ne olmaz. Şey yapalım. Tutacağımız yere saat 2 civarında varalım ki yollar buz gibi şey olmasın. Bir sıkıntı çıkmasın.
Bir donmadan gideriz.
Şimdi eve bırakalım şeyleri.
Eşyaları.
Eşyaları bırakalım. O zaman belki. Alparslan hocam kapıyı açmaya çalışıyor ama. Evet arkadaşlar. Yayla Dağ evindeyiz. Burada çayımızı içeceğiz. Et aldık biraz. Onlarla idare edeceğiz. Bulunduğumuz konumu Allah, kamalak ağaçları. Süper.
Bahar acı.
Ne yapalım şimdi?
Sobayı yakak.
Sobayı yakacağız da. Şimdi sobayı yakacağız ama Ulan arkadaş. İyi aç kalmayız burada. Turşu murşu var.
Her şey var.
Hani karakovan balığı nerede? Bekmez var kar yemek için. Bari şu bekmez mi?
Ekmek.
Bekmez. Tamam. Bekmezimiz var. Karsambacı yapacağız. Hani karakovan balığı nerede?
Karakovan balığı Kadir'de.
Lan karakovan balığı kadirli olur mu o zaman?
Daha gelmem diye bırakmadım ki.
Lan kardeş burada araya gitmez ki.
Hı?
Araya gitmez. İyi çayımız varmış. Yani çay. Tamam. Baharatlar var. Kısmet olursa kullanırız. Evet. Allah Allah. Sildim onun modunu. Hı. Ya manzaraya bak.
Manzara bu işte.
Oo. Manzaramız süper yani. Evet. Balıkları az tutunca mecburen ete talim edeceğiz arkadaşlar. Yani burada her malzemeyi aldık her ihtimale karşı. Alparslan hocam bu işlerin uzmanı. Alparslan hocam bu dağda güzel kavurmayı kuzu etinden deneyelim bakayım nasıl olacak.
Lan nasıl olacağım var?
Yani deneyip de her zamanki profesyonel işimiz diyelim.
Her zamanki profesyonel yaptığımız kavurma işte.
Evet, şimdi bu tadından doyum olmaz ben.
Dağdan yenmez bu.
Bir bak bakalım nasıl olmuş.
Yağlar cıgırdamaya başladı.
Oo, kızarmış kızarmış. Bir karıştır bakayım, karıştır karıştır.
Oh.
Şöyle bir karıştır.
Kuyruk yağıyla pişecek.
Tabii kuyruk yağı onun tadını getirir.
Mükemmel lezzetli olacak aynen.
Tekrar kızarmaz mı öbür etle birlikte şey yaptığında?
Olsun, o etin suyu gireceği için kızarmış olmaz.
He, mühürleme diyorsun yani.
Ha, etin suyu gireceği için.
Allah. Evet, yağ oluştu. Kuyruk yağının yağısı.
Evet.
Şu anda kuzu etlerini bırak bakalım içine.
Etimiz.
Neyse bu bitsin de ondan sonra böyle
Lütfü Hoca buna bayılırdı.
bayılır. Ha, buradan yağ, ha, yumuşadı iyice, suyunu çekti.
Kendi yağı baksana o. Tabii suyunu bıraktırdım şimdi.
Şimdi dur bakalım, yanında soğanı koy.
Biraz da soğan atacağım.
Soğan at. Soğan.
Neden?
Yeter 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 dedi.
Biraz daha ısınsın.
Emin abi bunun üstüne bir de kabak tatlısı yapacağım.
Zaten anca şey yapabiliriz de. Isınsın yani.
Ekmek yemeye gelmedik, et yemeye geldik buraya.
Tabii tabii et yemeye geldik. Balığı yiyemedik. <laughs> Balık geri bıraktık.
<laughs>
Güzel. Çayımızı da demleyelim. Şey yapalım.
Hallettim onu, sen dert etme.
He, hallettin değil mi?
He aynen.
Şeyi. Bu da sıcak olursa güzel güzel. Biraz daha ölsün. Şey yapalım. Ekmeği. Soğumadan gel.
Allah ya bismillah diyeceğim hadi.
Ha. Evet, onlar da ısınsın.
Ya da şuraya çekek bırak.
Hı? Tamam tamam.
Şuraya çek gelsin bakayım bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Gel tam sol yap, tam sol, tam sol. Tam sol yap. Gel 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 gel. Sür kaptan. İnşallah. Lan nasıl bu?
Sıkıntı yok bırak.
Allah Allah. Yollar görünmüyor ama haydi bak.